Ya tüm bunlar tam bir saçmalık.
Bana inanmak zorundasın Hakan. Bütün anlattıklarımız doğru. Ben burada yaşayan bir oyuncaktım. Ve günün birinde insan olmayı diledim. Eskiden Makbuş'un bez bebeği olduğum için dünyaya onun yanına geldim. İyi ki de onun yanına gelmek istemişim. Böylece çocukları ve seni tanıdım.
Yani büyük sırrın buydu, öyle mi?
Hı hı.
Peki çocuklar bunu biliyorlar mı?
Hı hı.
Peki Makbuş Sultan?
Hı hı.
Şu işe bak, bir tek ben bilmiyormuşum.
Öyle olması gerekiyordu. Sırrımı üç kişiden fazlası bilirse dileğim gerçekleşmeyecekti. O zaman dünyada sonsuza kadar bir bez bebek olarak yaşamam gerekecekti.
Ama şimdi biz de öğrendik, he?
Bunun bir önemi yok. Çünkü üç kişi kuralı bozuldu bile. Simge benim sırrımı öğrendi. Böylece artık insan olma şansım kalmadı.
Ancak Yüce Konsey ona bir şans daha verdi.
Tekrar bu şansı kazanabilmem için senin yardımına ihtiyacım var.
Ben ne yapabilirim ki?
Bak delikanlı, Nana'nın insan olma şansını yeniden yakalayabilmesi için senin zorlu bir yolculuktan geçip Mavi Orman'ın sonundaki mağaraya ulaşıp oradan Kırmızı Dağ'a gitmen gerekiyor. Bu dağa açılan kapının anahtarı mağaradaki taş aslanın gözünde. Oraya gidip dev ağacın en tepesinde yetişen kırmızı çiçeği bana getirmen gerekiyor.
İyi Hakan, hiç değilse yedi başlı ejderhayla savaşmak zorunda değilsin.
İyi ama neden ben?
<laughs>
Çünkü bu çiçeği kalbinde gerçek aşkı duyan bir ölümlünün getirmesi gerekiyor.
Çünkü Kulina'nın yapacağı iksir ancak öyle işe yarayacak.
Bütün bunlardan hiçbir şey anlamıyorum. Mavi orman, kırmızı dağ, taş aslan, dev ağaçlar.
Abicim anlasana ya. Nana ve zengin akrabası bizimle eğleniyor.
Aa.
Ama buraya kadar ben gidiyorum.
Ah!
Anlattıklarımızın hepsi doğru Volkan. Hakan, lütfen. Tek şansım bu. Benim için bunu yap ve bana güven lütfen.
Benim için çok değerlisin. Tabii ki seni kaybetmemek için ne gerekiyorsa yaparım Nana.
Hiçbir şey yapamayacaksın sarı çocuk. Buna izin vermeyeceğim.
Ben de geleyim abicim. Bakarsın bir yardımım dokunur.
Şimdi biraz dinlenin. Nana sen misafirlerimize yolu göster. Ben de gidip yol haritasını çıkartayım. Sonra da hiç vakit kaybetmeden yola çıkarsınız.
Hı hı.
Demek burada yemek yemiyorsunuz siz, öyle mi?
Yemiyoruz çünkü biz oyuncağız.
Ha, ya benim de küçükken bir trenim vardı. Acaba buralarda mıdır?
Olabilir. Ama arabalar, trenler filan güney bölgesindeler. İstersen bir yere bakabiliriz.
Evet öyle.
Eh, tamam. Çok iyi olur.
Tamam.
Aa, çok değişiksin sen ya.
Şu hale bak. Nasıl da alıştı buraya.
Sen de çok değişiksin.
Olanlara hala inanamıyorum. Ne garip bir yer burası.
Sen de çok değişiksin. Ya sizin adınız ne?
Ben de dünyaya alışmak için zorlanmıştım.
Ee, ben Piero.
Ya.
Ben de Bilgin.
Ne oldu?
Aa öyle mi?
Yani yaşadıklarım benim için o kadar garip ki.
Evet. Yani bilgin diyorum ama
Peki benimle ilgili düşüncelerin değişti mi?
İşin tuhafı hayır.
kitaplardan
Hala benim için çok değerlisin.
Ben de kırmızı başlıklı kız.
Hayatımda sen olmazsan ben ne yaparım bilmiyorum.
formülü uygulayabilmek için de bir maharet gerekiyor. <laughs>
Çok iyi ya.
Ah, Nana,
Ne oluyor Nana?
Nana?
Nana, Nana.
Ya dur. Sakin ol Nana. Nana.
Ah Nana.
İyi misin?
Evet, şimdi iyiyim.
Peki neden bu böyle oldu?
Birisi bez bebeği sallayıp sarsmış olmalı.
Tabii ya, çocuklar daha bulamamış demek ki.
Umarım en kısa zamanda bulurlar. Yoksa bütün çabalarımız boşa gidecek.
Bilmece gibi konuşuyorsunuz.
Neyse, biz işimize bakalım. Harita burada. Şimdi yapacağınız yolculuğu harita üzerinde gözden geçirelim. Siz yola çıktığınızda bu kum saati çalışmaya başlayacak. Bu özel bir kum saati. Buradaki zamanı gösteriyor. Periler Konseyi'nin verdiği süre bu kumların tamamının akmasıyla sona erecek. Çok dikkatli olun. Gorfo, kurşun asker, Mavi Orman'a kadar onlara eşlik eder misiniz?
Hayır. Ya Kulina, ben Mavi Orman'dan çok korkuyorum ama. Gitmeyeyim ne olur.
Gorfo!
Ne zaman kahramanlık gerektiren bir iş olsa hemen akla ben geliyorum zaten. Heh.
Hadi iyi yolculuklar. Kalbimiz sizinle. Ah, hadi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Nana sana emanet.
Tamam, hoşçakalın.
Ah,
Sizleri seviyorum.
Tekrar görüşürüz.
ah. Umarım her şey yolunda gider. Ah. Hadi sevgili oyuncaklarım, hadi.
Bakalım bu yolculuk düşündüğünüz kadar kolay olacak mı? Sarı kafa. Peşindeyim ona göre. Seni var ya seni. Seni var ya seni.
Hey. Şu Sulina'nın bunları bıraktığına inanamıyorum. Hey. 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 Ne karanlık bir mağara bu. Çok tırsıyorum.
Dikkat et.
Ya ben bu sihir işine alışamayacağım galiba.
Makbuş'la çocukların alışması da zor olmuştu. Korkuyor musun?
Hayır. Yani biraz.
Ben de. Hakan yardım et.
Olmuyor. Yapamıyorum. Çok sıkı. Nana dayan. Dayan.
Çok az zamanımız kaldı. Beni hemen kurtarmalısın.
Onlardan önce gelmiş olmalıyım. Bakalım kristalleri aslanın gözüne yerleştirebilecek miyim?
Ay, çok tırsıyorum.
Kristallere dokunamazsın. Git buradan.
Çok tırstım. Bana bak aslan kardeş. Bana vermedin, o sarı kafaya da verme, tamam mı?
Hayır. Ona bunu yapmana izin vermeyeceğim. İyi misin?
Bir an çok korktum.
Hadi vakit kaybetmeyelim. Taş aslanın olduğu çıkış kapısını bulmalıyız. Hadi.
Burası olmalı.
Bak, taş aslan da bu herhalde.
Kırmızı Dağ'a ulaşacağımız kapının anahtarı bu kristallerde.
Tamam. Hemen alıyorum.
Bir dakika. Bu çok tehlikeli. Kulina'nın söylediklerini hatırlıyor musun? Bu anahtarı ancak gerçek aşka sahip bir insan alabilir.
Gerçek aşk mı?
Hı hı.
Bakalım kalbimde gerçek aşkı taşıyor muyum?
Sence gerçek aşk bu mu?
Burası olmalı. Burası Kırmızı Dağ'a giden yol.
Hadi devam edelim.
Hı hı.
Gel. Dikkat et.
Ah, gerçek aşkmış. Ve sizde gerçek aşk varsa bende de gerçek kötülük var. Ah, ne olursa olsun size engel olacağım, göreceksiniz. Ah, onlara engel olmak için burası son şansım.
Oh, ah, ah. Üf, gelmedi. Ah. Nerede kaldın ha?
Ancak bulabildim. Bu mu?
Ha evet, aferin. Şimdi on üçüncü sayfayı aç hemen. İyi bak Pompirikya. Orada olacak iksirin tarifi.
Heh, tamam. Kelimeli iksir düzeltme.
Tamam o o. Ha şimdi tarifine bak.
Hmm. Bakıyorum, bakıyorum.
Yapabilir misin?
Sanırım.
Ha iyi o zaman. Doğru bilginin laboratuvarına.
Hı hı.
Ah Pompirikya, Nana'nın bütün geleceği sana bağlı. Hadi göreyim seni.
Olur anneanne.
Şş, tamam. Ah çok cimcime bir şey. Bir de bana anneanne deyip durmasa. Uykucu ne olacak?
Simge'nin peri faciasından sonra ne bu şimdi?
Ne bileyim.
Hakan al.
Nana yapma.
Hadi ya başlayalım, çok eğlenceli. Hadi ya.
<laughs> Nana, lütfen durur musun?
Hadi ya.
Önemli bir toplantı bu. Lütfen izin verir misin?
Ne? Bana ne ya? Gitmeyeceğim işte, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Nana lütfen. Kendine gelir misin biraz?
Gelmeyeceğim.
Nana lütfen.
Ee, devam edelim mi?
Evet, tabii.
Evet.
Ee, Nana bu proje için bize fikirlerini söylemeye gelmiş. <laughs> O zaman biz de soralım bakalım.
Önce alkış, önce alkış.
Alkış yap. Alkışla dedim.
Nana lütfen yapma.
Alkış. Teşekkür ederim.
Ee, Nana Hakan'ın çocuklarının bakıcısı olduğuna göre bize de çocuk parkı konusunda fikir verebilir, değil mi?
Hı hı.
Evet, evet çocuk parkı da ben bayılırım. Alkış, alkış. Alkışla dedim.
Nana...
Alkış, alkışla.
Nana yeter artık lütfen.
Oo ne güzel. Dışarıdan da olsa tüm fikirlere açığız.
<laughs>
Ne kadar çok fikir, o kadar güzel.
Güzel.
Ee,
İzninizle efendim. Volkan, bir gelir misin?
ah, şimdi bak.
Evet. Alkışla.
Şunları sana söylemiştim ya.
Simge ciciş, alkışla, alkışla.
Evet. Gözden geçirelim.
Oo.
Ha?
Amca ya.
Aa, aa,
Sese bak.
Ama...
Nerede büyüttün bu göbeği tombik?
Hanımefendi iyi misiniz?
<laughs>
Ama... Çekeme. Mendil kapmaca oynayalım.
Hanımefendi.
Benim mendilim.
Lütfen. Lütfen saçımı verin.
Bana ne benim oldu. Yakala.
Hanımefendi kendinize gelin lütfen ya.
Gol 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 gol. Basket. <laughs> Ya versene ya.
Bir, üç, dokuz, yedi.
Olacak şey değil canım. Bu ne böyle?
Simge'nin kafasındaki saçma peruktan sonra şimdi de Nana.
Hiçbir şey anlamadım. Nana niye burada? Bu hali ne?
Hakan çabuk yetiş. Nana saçmalamaya başladı.
Nasıl yani?
Ay Allah'ım, içeride olanları bir görsen şok geçirirsin.
Allah Allah.
Hadi oyuncaklar dünyasına gidelim. Hadi kalkın kalkın.
Ya.
Orada oynayacağız hadi. Kalkın. Var ya ben aslında bir bez bebeğim.
Böyle toplantı mı olur canım?
Pompiş ne işin var burada?
Geç kalmış. Teşekkür borcum var.
Hı? Ne?
Pompi ben neler yaptım?
Hepsi Şoker'in oyunu. Ama artık düzeltmesi sana kalmış. Hadi hoşça kal.
Of, bu olanları düzeltmem lazım. <clears throat> Nerede kalmıştık? Hah. Bakın ben aslında bez bebekleri çok severim.
Hı hı.
Demin gösterdiğim gibi. Yani çocuklar bu kadar haylazdırlar işte. Size onları yansıtmaya çalıştım. O nedenle yapacağımız parkların onları oyalayacak çeşitlilikte olması gerekir bence.
Harika. Evet. Hakan Bey pes vallahi. Sizinle çalışanlar ne kadar yaratıcı. Ne kadar interaktif kişiler.
Nana Hanım çok yaratıcı. Fikirlerine bayıldım.
<laughs> Ya öyledir.
Olamaz ya. Ne yaptı bu kız yine?
Dediğim gibi her şeyi
Hi.
Merhaba.
Çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Hakan yok mu?
O sonradan gelecek.
Ee, e, buyurun lütfen. Oturun. Ben size içecek bir şeyler getireyim. Ha, e, ne içersiniz? Aa?
Ee, e, water.
Of, eyvah, kaçmam lazım.
Su. Peri kızı gibi gerçekten. Bir var bir yok. Miss Nana. Nana? Ah, demek bir de kedicik var burada.
Bırak beni.
Gel bakayım.
Bırak beni. Gerçekten ısırırım. Bırak.
Gel bakayım.
Isıracağım. Ay. Bırak dedim. Ya istemiyorum seni.
Evet.
Dokunma bana.
Aman ne güzel cat.
Yapma.
Ne tatlı şeysin sen.
Gıdıklanıyorum işte, yapma.
Nerede kaldı benim meleğim acaba?
Nereden senin meleğin oluyorum ben?
Nana.
Ay mister Cotton, mister Cotton. Ay kendinize gelin lütfen. Eyvah mister Cotton. Ya lütfen mister Cotton. mister Cotton. Ay. Ya öyle durmayın, yardım edin. Ee, adam kalp krizi geçiriyor galiba. Ayıltmaya çalışıyorum. mister Cotton. mister Cotton.
Belli oluyor, belli oluyor.
mister Cotton. Nana bence sen bize bırak. Kalk oradan da adamın kalp krizi devam etmesin.
Ee, ben bakın ne yapacağımı bilemedim.
mister Cotton, mister Cotton belli oluyor.
mister Cotton.
mister Cotton kendinize gelin.
mister Cotton.
mister Cotton Kendinize gelin.
mister Cotton.
mister Cotton.
mister Cotton uyanın.
Ben bir su getireyim.
mister Cotton. mister Cotton. mister Cotton.
İyisiniz değil mi?
Evet.
Şey, ben ne olduğunu anlayamadım. Sadece mutfağa gitmiştim.
Kucağımda bir kedi vardı. Birden size dönüştü. Lütfen beni affedin.
Biraz.
Ama buna engel olamıyorum. Nereye baksam sizi görüyorum.
Ee, ama ben...
O halde yorgunsunuz herhalde. Halüsinasyonlar falan gördüğünüze göre. İsterseniz biz sizi tutmayalım. Otelinize bırakalım, dinlenin biraz. Hadi Volkancığım.
Hadi.
Aa, olur mu Hakan? mister Cotton akşam yemeğine kalacaktı.
Hı
Israr etme şimdi. mister Cotton da çok yorgun olduğunu söylüyor.
hı hı hı.
Siz çok ama çok özel bir bayansınız.
Ee, e, teşekkürler. İzninizle ben çocuklara bakayım.
Görüşeceğiz Nana. mister Hakan haklı. Gerçekten yorgunum.
Buyurun ben size eşlik edeyim. Buyurun mister Cotton.
Güle güle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun.
Aa, pes vallahi nasıl da bastık.
Ne basması canım? Adam bayılmıştı, Nana da onu ayıltmaya çalışıyordu.
Ay Hakan çocuksun vallahi. Öyle ayıltma mı olurmuş? <laughs> Ay resmen birbirlerine vurulmuş bunlar. Eh hadi hayırlısı ne diyelim artık. Nana'ya baksana nasıl da kaçtı. E utandı tabii kızcağız. E ben de gideyim bari. Özge evde yalnız. Hadi canım. Hmm, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya öyle durmayın, yardım edin. Ee, adam kalp krizi geçiriyor galiba. Ayıltmaya çalışıyorum. mister Cotton. Of. Sonuçta babanız beni yanlış anladı çocuklar.
Of kötü olmuş. Ama çok komik. Demek adamın kucağında kediyken birden değişiverdin. Hop.
Emre, ya hiç komik değil.
Ya biliyorum. Şimdi Hakan beni elli saat sorguya çekecek. Of, bir yolunu bulup beni kurtarın ya. Üf. Ayrıca onun yanında kediye dönüşeceğim diye ödüm kopuyor. Zaten bu aralar benden çok şüpheleniyor.
Nana! Nana!
Ne yapacağım?
Hadi Nana hemen yatağa.
Yardım edin hemen.
Hadi hadi.
Ay.
Nana Nana hemen yat hemen.
Nana!
Ay, tamam.
Nana!
Uyuma numarası yap tamam mı?
Evet.
Nana! Çocuklar?
Uyuyor.
Hı hı.
Ne çabuk.
mister Cotton kalp krizi geçiriyor sandığı için çok korkmuş. Çok sarsılmış. E, hemen uykuya daldı babacığım.
Size de mi öyle anlattı?
Nasıl yani? İşte adam birden rahatsızlanınca onu ayıltmaya çalışmış. Ne olduğunu anlamamış.
Ya uyanacak, sessiz olsanıza.
Tamam tamam. Hadi. Hmm, iyi geceler.
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler.
Nana, Nana kalk gitti.
Oh be, ucuz kurtulduk.
Eyvah. Yine mi?
Hem de çok ucuz.
Of.
Of.